Satisfactory'de bir temelden açılı olarak başka bir temel çıktığımızda genellikle karşılaştığımız sorun şudur. Gördüğünüz gibi köşeler üst üste binmemiştir. Arada şöyle küçük bir boşluk kalır. Ancak bizim istediğimiz ise şudur. Gördüğünüz gibi köşeler mükemmel bir şekilde temas etmektedir. Peki ben bu durumu nasıl sağlayacağım? Bunu şu şekilde yapabiliriz. Öncelikle Q'ya basalım. Mimariye girelim. Mimaride yürüme iskelesi kavşağını seçelim. Hologramının orta noktasını köşeye hizalayalım ve inşa edelim. Yine Q'ya bastım. Yürüme iskelesini yeniden seçtim. Hologramı bu sefer kontrole basıyorum ve gördüğünüz gibi hologram az önce oluşturmuş olduğum yürüme iskelesi kavşağının her bir kenarının orta noktasını yakalıyor ve farenin tekerleğini çevirdiğim zaman bu orta nokta ekseninde dönüyor. Burada da aynı şey gerçekleşiyor. Burada da aynısı gerçekleşiyor. Ben şuradan sol tarafa doğru otuz derecede dönmesini istediğim için şu pozisyona getiriyorum hologramı. Ondan sonra farenin tekerleğini üç tık çeviriyorum. bir, iki, üç. Her bir tık on derece olduğu için otuz derece hologramı döndürmüş oluyorum. Daha sonra farenin sol tuşuna basarak hologramı inşa ediyorum. Önceden oluşturmuş olduğum kavşağı siliyorum ve Q'ya basıp temellerden bir metrelik temeli seçiyorum. Şu noktaya hizalıyorum gördüğünüz gibi. Haşa bastım. Akabinde de klavyenin ok tuşunu kullanarak köşeye doğru öteliyorum. Hologramın köşesi ile bir önceki temelin köşesi tam örtüştüğü noktada hologramı inşa ediyorum. Gördüğünüz gibi yeni oluşturduğumuz temel bir önceki temelin köşesiyle tam olarak örtüşmüş vaziyette.